İlimizde kurmuş olduğumuz aşılama noktalarında arkadaşlarımızın yapmış olduğu çalışmaları bir kere daha yerinde gördük ve bu vesileyle de hem kendim hem de eşim sıramızın ve süremizin gelmesi hasebiyle de üçüncü doz aşılarımızı da yaptırdık. Bu vesileyle birkaç bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. İlimizde hedef nüfus olarak belirlenen vatandaşlarımızın bugün itibariyle yaklaşık yüzde altmış dördü aşılanmış durumda. Bir iki gün içerisinde yüzde altmış beş seviyesine inşallah ulaşacağız. Bu da demek oluyor ki şu anda turuncu kategoride olan ilimiz inşallah bir iki gün içerisinde sarı kategoriye geçecek. Tabii bunun bir adım ötesi var. O da mavi kategoriye geçmek ki bunun için de aşılama oranımızı yüzde yetmiş beş seviyesine çıkarmamız gerekiyor. Yoğun bir gayret var. Bütün yurtta olduğu gibi, bütün ülkemizde olduğu gibi Şırnak ilimizde de kurmuş olduğumuz mobil ekiplerimiz ki bu mobil, mobil ekiplerde dört yüz civarında personelimiz, sağlık çalışanlarımız vazife yapıyor. İlimizin her noktasında, her yerinde, dört bir köşesinde aşılama faaliyeti yürütüyorlar. Ben Şırnaklı hemşerilerimden bir kere daha istirham ediyorum, rica ediyorum. Aşı yaptırmayan hemşerilerimiz, vatandaşlarımız lütfen bir an evvel aşınızı yaptırın. Gelişmeleri takip ediyorsunuz ve görüyoruz ki aşısını yaptırmayan vatandaşlarımızın virüse yakalanma ve yakalandıktan sonra da hastaneye gidip hatta yoğun bakıma kadar ilerleyebilen süreci çekmek zorunda kalıyorlar. İstatistiksel olarak da hastaneye yatanların, yoğun bakıma yatanların büyük bir çoğunluğu yüzde doksan seviyesinin de üzerinde aşısını yaptırmayan vatandaşlarımızdan oluşuyor. Ve bu konuda da her yaş grubundan vatandaşımızın da yakalandığı ve ağır da geçirebildiğini gene görüyoruz. Özellikle de genç vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin bu konuda azami hassasiyet göstermesi gerekiyor. İlimizde altmış altmış beş yaş ve üstü vatandaşlarımızda aşılama oranını yüzde yetmişlerin de üzerine çıkarmış durumdayız. yüzde seksenlere kadar çıkmış durumda. Ama genç nüfusta aynı şeyi henüz söyleyemiyoruz. O yüzden her defasında bütün sağlık çalışanlarımızla birlikte tekrarlıyoruz, teşvik ediyoruz, çağrıda bulunuyoruz. Gençlerimizin ve şu anda özellikle de hedef kitle içerisinde bulunan on yedi yaş ve üstü gençlerimizin muhakkak en kısa sürede aşılarını yaptırmaları gerekiyor. Her zaman vurguluyoruz. Bu öncelikle herkesin kendi sağlığı için, ailesinin sağlığı için ve bütünüyle de toplum sağlığı için e, muhakkak aşılarımızı yaptıralım. Aşı tedarikinde çok şükür sıkıntı yok. Şu anda hummalı bir şekilde ekiplerimiz hem oluşturulan aşı noktalarında, işte burada görmüş olduğunuz gibi aşılama noktalarında, hem de sağlık birimlerimizde Gece geç saatlere kadar aşılama faaliyeti devam ediyor. Örneğin burada konuşlu bulunan aşılama noktamız bugün gece on ikiye kadar aşı faaliyetini sürdürecek. Dolayısıyla vatandaşlarımızın erişme problemi, ulaşma problemi yok. Randevu almak isteyen vatandaşlarım sağlık birimlerinde, diğer vatandaşlarımız da ilimizin her yerinde, işlek caddelerde özellikle rastlayacakları bu aşılama noktalarında ki şu anda otuza yakın aşılama noktamız var. Buralarda aşılarını rahatlıkla yaptırabilirler. Ben inşallah nasıl ki koronavirüsle mücadele sürecinde en düşük vaka ile mavi şehir olmayı Şırnak olarak başardık. Bu konuda da sağlık çalışanlarımızın tüm gayretleri ve vatandaşlarımızın da Şırnak hemşehrilerimizin de duyarlılığıyla inanıyorum ki önce sarı kategoriye, daha sonra da mavi kategoriye ulaşacak ve Eylül ayında okulların açılması süreci olsun, sosyal hayatın olması gerektiği noktalara erişmesi, ulaşması konusunda olsun inşallah arzu ettiğimiz, istediğimiz, beklediğimiz neticeleri hep birlikte göreceğiz. Ben bu vesileyle de azami derecede özveriyle ve fedakarlıkla görev yapan yaylalara kadar, mezralara kadar gidip vatandaşlarımızı aşılayan sağlık çalışanlarımıza bir kere daha teşekkür ediyorum. Ve bu süreçte işbirliği yapan bütün kurum ve kuruluşlarımıza gene teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımıza da tekraren sözlerimi tamamlarken bu konuda azami hassasiyet göstermelerini, aşı yaptırmayanların da bir an evvel aşılarını yaptırmalarını rica ediyor. Sizlere de teşekkür ediyorum arkadaşlar.